Arkadaşlar merhaba, tradingview üzerinden yapmış olduğum teknik analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Şöyle bir teknik değerlendirmeyi yapalım diyorum. Şimdi biliyorsunuz bizim bir 4 saatlik mumlar üzerinden bir yol haritamız vardı. Burada şimdi bir çizimleri bir şöyle bir gizleyip arkadaşlar sizlere birkaç şey aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz buradaki bu kanal kırılımından sonra BlackRock haberiyle beraber market maker fiyatı yükseltti. Ardından bir akümülasyon sürecine geldik ve bu bölgede tekrardan bir manipülasyon hareketiyle yükselip tekrardan hemen ardından pump and dump olayı gerçekleşerek burada fiyat şu kanal arasına sıkışmış durumdayız ve kısa vadeye baktığımızda da şöyle bir yükselen bir minör tabanlı bir trendimiz var. Buradaki bu trend yapısının altında bir mum kapatımının yapılması durumunda da fiyatlar aşağıya doğru çekilebilir. Ne zaman ki buradaki bu akümülasyonu, buradaki bu kanal yapısı olan arkadaşlar 30.450, birazdan bakacağız zaten o destek direnç seviyelerine. O bölgenin üstünde de kapanışlar yapma durumunda da fiyatlar yukarıya gidecektir. Şimdi şu şekilde baktığımız zaman az önce de söylediğim gibi şu şekilde bir minör tabanlı bir yükselen trendimizi koruyoruz biz. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas ve az önce de dördüncü temasları yaptık. Bu bölgenin altında kalmıyoruz. Kalırsak eğer, yani bu bölgenin altı dediğim ne? Aslında tam şu bölge, yani 29.590 ve hatta ve hatta 29.500 doların altında böyle bir 4 saatlik mum kapamasını bayağıdır yapmıyoruz. Eğer o bölgenin altında bir kapama yaparsak 28.900 dolara kadar bir fitil atımlarıyla beraber aşağıya doğru geliriz. Onun altında da 28.687 dolar bizi karşılayacak ve 28.500 dolar. Yukarıda da bizim için aslında aşmamız gereken ilk önemli seviyeler neler dersek arkadaşlar, şöyle bir minör tabanlı yine aynı şekilde iki temaslı bir düşen trend yapımız var. Onun üstünde de bizi 30.390 dolar, yani 30.400 dolar diyelim biz buraya. Burası bir direnç yapısı önemli. Üstünde de bir range yapımız var. Ya aslında biz şöyle bir yuvarlak yapalım arkadaşlar. Neden? Çünkü buralarda da çok fazla daha önce yaşanmışlıklar olduğu için bu bölgelerde önemli dirençler bunlar. O yüzden asıl en önemli bölge neresi? 30.880 dolar. Yani biz bu bölgenin üstüne aslında bu bölgelerde çıktık. Bakın buralar hep köpük hareketleri, manipülasyonlarla fiyatı bu bölgeye taşıyıp ardından ne oluyor arkadaşlar? Bakın bu bölge o kadar önemli bir seviye ki, yani bu az önce size söylediğim 30.880 dolar. Buraya çıktıktan sonra pump and dump, pump and dump, pump and dump yapılarak arkadaşlar buradaki bu köpük hareketleri alınarak fiyatlar tekrardan normale dönüyor. O yüzden biz eğer bu bölgenin üstünde birkaç 4 saatlik mum kapamalarını yaparsak ve bu bölgeye geldiğimizde güzel tepkiler alırsak işte o zaman deriz ki arkadaşlar tamam, biz 32 bin dolarlar, 35 bin dolarlar, 38 bin dolarlara doğru gidebilelim. Bizler bunu yaşamadan kesinlikle arkadaşlar yükseliş temelli bakmayacağız. Neden? Çünkü günlük osilatörler negatif, haftalık osilatörler negatif. Ripple biliyorsunuz hakim pozitif konuşmuştu. Herkes rally derken ben size dedim ki arkadaşlar sakin, günlük osilatörler henüz ala geçmedi, piyasalar yükselemez. Çünkü hacimler zayıf. O yüzden de market sürekli ne oluyor? Geriye doğru çekiliyor. Ha, düşmüyoruz da çıkmıyoruz da ancak hacimsiz şekilde ilerliyoruz. Kırılgan bir piyasa yapısı var. Kırılgan bir global piyasa yapısına doğru giderken temkinli olalım. Boğa tuzaklarına yakalanmayalım arkadaşlar. Temkinli davranalım. Fiyatlar olgunlaştığı seviyeden almak her zaman daha makul ve olgun bir davranış olacaktır. Bununla beraber şöyle baktığımız zaman burada saatlik ve sağ tarafta göreceğimizde 4 saatlik osilatörlere baktığımız zaman şu anda bir satış baskısının yüksek olduğunu gözlemliyorum. Bununla beraber burada pivotları görüyoruz. İşte o geçen dün akşamki bu yükselişte zaten şu indikatörlerle beraber fiyatın geriye doğru düşeceğinin tespitini yapmıştım. Ancak tabii ki bunun paylaşımını Telegram kanalımızdan yapamadık. Daha önce de bu bölgelerden de yükselişleri ve düşüşleri güzel şekilde yakalanabiliyor. Güzel setuplarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bölgelerden geriye dönüşler, ardından bull sinyaliyle beraber buradan tekrardan yükselişler, ardından da işte bugünkü dün akşamki olayla beraber geri çekilmesini yaşadık. Şimdi bu bölge tekrardan oversold'a gelip tekrardan bir yukarıya doğru ivmelenmenin gelmesi gerekiyor ki biz tekrardan piyasalara pozitif olarak bakalım arkadaşlar. Ancak şu anda pozitiflikle alakalı hiçbir şey gözlemlemiyorum. Bunun da bilgisini aktarmış olayım. Bununla beraber şöyle baktığımız zaman gördüğünüz gibi az önce de söyledim işte bakın günlük osilatörler, pardon onu şöyle şuradan göstereceğim. Şuradaki setup'ımızdan, evet, günlük osilatörleri görüyorsunuz. Hepsi negatif. Haftalık osilatörlerde yavaş yavaş artık negatife geçiyor ki bunu artık negatif diyebiliriz. O yüzden de temkinli olarak davranalım. Şimdi bir de bizim günlük teknik analizimizde bir yol haritamız var arkadaşlar. Ondan sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle ki Şunu da bir büyütelim. Evet. Şurada bizim çok önemli kümüleşmiş bir hareketli ortalama bütünlüğümüz var. Bakın tam şu bölgeden geçiyor. Şurayı boyuyorum arkadaşlar. Şu bölge arasında biz aslında günlük olarak aşağısında mum kapatmadıktan sonra Bitcoin'in geleceğiyle alakalı çok karamsar düşünmeyelim. Evet, kısa vadede karamsarım. Kısa vadede düşüş bekliyorum. Uzun vadede de ne zaman düşüş beklerim? Tekrar işte o 10.000 dolarları, 15.000 dolarları, 28.427 doların altında. Günlük olarak bu bölgenin altına mum kaparsak işte o zaman derim ki arkadaşlar 26.000 dolara doğru bir düşüş gelebilir. 25.000 dolara doğru bir düşüş gelebilir. Ancak bu bölgede çok önemli, bakın gördüğünüz gibi çok önemli fiyat hareketleri var. Alıcıların ve satıcıların yoğun olduğu bir seviye burası. Hatta onun üzerinde ne var? 50 günlük hareketli ortalamamız var. 29.000 dolardan geçiyor. Mavilim nereden geçiyor? 29.450. Hatta buraya işte 29.500 dolar diyebiliriz. Bu bölgenin altında da bir 4 saatlik ya da günlük mum kapatmadıktan sonra da herhangi bir negatiflik yok. Tabii bunu kapatırsak da az önce aşağıda belirttiğim bu dikdörtgen alana doğru fiyat yapısı gelecektir. Peki yukarıda bizi direnç olarak hareketli ortalamalar açısından neler bekliyor? 30.120 dolar, 30.200 doların üstünde biz günlük mum kapatmadan arkadaşlar piyasaya nasıl bakmayacağız? Pozitif bakmayacağız. Kısa vadede dirençleri söylemedim galiba. Söyledim. Bu işte en önemlisi 30.800 dolar, ancak kısa vadede de bizim için öncelikle arkadaşlar 30.200 doların, 30.250 doların üstünde bir 4 saatlik ya da 1 saatlik mum kapatmamız lazım. Ardından da yukarıdaki bu range seviyelerini şurada görüyorsunuz zaten fiyat tablolarını. Bu bölgelerin üstünde muhakkak kapama yapmamız gerekiyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman da Ichimoku bulutu şu anda piyasanın yatay gideceğini söylüyor bugün için. Ama bakalım neler gösterecek. Haftalıkta da Ichimoku bulutunun bulut kısmı bize bu açıklamayı yapıyor. Bollinger Band'lere baktığımız zaman da günlükte Bollinger Band'in pivot bölgesi 30.200 dolar. Az önce de söyledim. Önemli bir seviyedir orası. Kısa vadede de 29.876 doların üstünde bir 4 saatlik mum kapatımı istiyor Bollinger Band'in pivot seviyesi arkadaşlar. Haftalıkta da pivot seviyemiz 28.470 dolarlık bir destek bölgesini bize gösteriyor. Aylık olarak da aylık kapanışa daha 7 gün var ancak o da 28.500 doları gösteriyor. Bakın zaten hemen hemen seviyeler Böyle çok yakın olduğu zaman anlayın ki orası çok önemli destek ve direnç bölgeleri. Ben size bu destek ve direnç bölgelerini sizlere sayarken lütfen not alın ve bu söylediğim seviyelerin birer ortalamasını çıkarıp o bölgenin altında ya da üstünde mum kapanışları yaparak aksiyonlarınızı alabilirsiniz. Buradaki bütün osilatörlerin bilgisayarlarınıza kurulmasını istiyorsanız ve teknik olarak bütün anlatımlarını yapmamı isterseniz teknik analiz eğitimi alabilirsiniz. Onun için bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.